Özellikle emlak sektöründeki fiyat dengesizliklerinin kontrol altına alınması ve e, sahte ilanların, yetkisiz çalışan merdiven altı yetkisiz firmaların engellenmesi için Ticaret Bakanlığı son yıllarda ciddi çalışmalar yürütüyor. Bu yürütmeler kapsamında da yine e, fiyatları dengesiz bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde artıran firmalara ve işte e, mülk sahiplerine karşı da cezai yaptırımlar uygulamakta. Daha önce sadece emlakçılara yapılan fiyat artışı sebebiyle kesilen cezaların yanı sıra artık mülk sahiplerine de bir cezai yaptırım uygulandı. Mantıklı ve sağlam bir gerekçeye dayanmayan artışlara cezai yaptırımlar uygulanmakta. Bu noktada evet, ilanlardaki fiyatların bir dönem galeri sektöründe olduğu gibi yanıltıcı olduğuna da hala şahit olmaktayız. Bu şekilde karşılaşılan ilanların vatandaşlar tarafından yetkili mercilere, Ticaret Bakanlığı'na veya işte ilan sitelerine şikayette bulunmalarını öneriyoruz. Çünkü e, yapılan artışlar birçoğu mülk sahibi kaynaklı oluyor ama bu, bunun da e, artık cezai yaptırımı var. Gerçekten mantıklı mazereti olmayan ve sağlam bir gerekçeye dayanmayan artışların kesinlikle kabul edilmediğini ve Ticaret Bakanlığı tarafından ceza kesildiğini de hatırlatmak isteriz. İlan doğrulama sistemi sayesinde her taşınmazın kendi I D numarası vardır ve tapu üzerinde yazar. Kişilerin T C kimlik numarası olduğu gibi biz de buna tapuların T C kimlik numarası diyebiliriz bilmeyen kişiler için. Artık ilanlar ilan sitelerine girilirken muhakkak mülk sahibi tarafından, tapu sahibi tarafından yetkili firmaya yetki verilmek zorunda, emlak firmasına. Bu ilan numarası zaten tapudaki taşınmaz numarasına göre yetki veriliyor. Herhangi bir şekilde örnek veriyorum bir iki üç numaralı bir taşınmazın yetkisi verildi ve belli bir rakamdan ilana koyuldu. Daha sonra bunda absürt bir artılış yapılacağı zaman ilandan kaldırıldığında yine o bir iki üç numaralı taşınmaz numarasıyla ilan verildiği için Ticaret Bakanlığı bu noktada takip edebiliyor. Bu hususta bir şikayet gerçekleşirse ilan veren firma belli, tapu sahibi belli, ilan rakamı belli. Bunlar kesinlikle kayıt altına giriyor. Bu denetim sistemi yaklaşık bir yıldır sıkı bir şekilde hayata geçti.
Benim diyor adam ya. Çekilen kap.